Arkadaşlar dünya en acı biberi. Yanıyor Kemal abi!
<laughs> Yenmez değil mi?
Bütün mü attı?
Ben göremeyeceğim bunu. Dışarı çıkmak ister misin? Bir şey istiyor musun? Ne istersin? İyi misin? Selam arkadaşlar. Bugün çok acılı videoya sizlerleyiz. Acı yemek kapışmasında açık artırma usulü arkadaşlarımız güzel de para kazanabilirler.
Oh.
Bugün gerçekten başta çok güzel e, acılar var. Acılar diyorum, anılar olacak birazdan. Çünkü Güzel Anılar Dükkanı'ndan bunları aldık.
Evet.
Aşağıda linki bulabilirsiniz. E, yerli bir girişim, biz çok, yani ben siz daha tatmadınız, ben tattım ve çok hoşuma gitti gerçekten hepsi. Satın almak isterseniz hem linki aşağıda, Instagram aşağıda, hatta sahibi ve e, üreticisinin de size bir mesajı var. Hemen bir izleyelim. Evet, şu anda Güzel Anılar Dükkanı'nın kanyondaki standındayım. Yanımda da Güzel Anılar Dükkanı'nın kurucusu ve üretici, neyse üretici diyebilir miyim?
Üreticisi.
Selen, merhaba Selen.
Merhaba, ben e, bu yarışta hile yapmamanız için size bazı tipler vermek için konuşuyorum.
Buyurun efendim, tabii ki.
Burada üç tane acı sosumuz var sizin en acılar olarak görebileceğiniz Zipolite, Oaxaca ve Salsa Macha. Bunların her birinin içini iyice karıştırarak yemek gerekiyor. Özellikle bu sosta sadece yağını yiyerek hile yapmak yok. Çekirdekleri güzelce karıştırıp çekirdeklerden yemeniz gerekiyor.
Evet. Başkan Kemal, size geliyor bu laflar. Şeyma hayatta hile yapmaz zaten.
Hile yok. Bunda da aynı şekilde içinde zaten tatlı şeyler var. Karıştırsanız işinize de gelir ama hepsini karıştırın. Yağını tek başına yemek asla sayılmıyor.
Evet, bu arada sosyal medya hesaplarınızı da aşağıda bulabilirler değil mi?
Aynen, Güzel Anılar Dükkan. Instagram'da bizi takip edebilirsiniz.
Evet, o zaman görüşmek üzere. Ben ofise geri dönüyorum. Evet, geçen de denk geldim bu arada aldıktan sonra.
Ne?
Size e, acı mı göreceksiniz.
Acı mı peki Melih?
Ben bir şey demeyeyim. Şimdi bugün arkadaşlar şöyle suyumuz var gördüğünüz gibi. Ha, belki istersiniz.
Hı hı.
Ekmeğimiz var yan tarafta. Satarım. E, ayağa kalkma için bunları hep konuşuruz biz.
Konuşulur bunlar.
Bunlar karıştırılır falan
Korkuttu.
Bizi
falan.
Bir tık
mahvedeceksin.
Şimdi şöyle önce bir acılı erik marmeladıyla başlayacağız efendim.
korkuttu.
Ha.
Hmm.
Gerçekten şöyle bir göstereyim size acılı erik marmeladını.
Ha, gerçekten marmelat.
Melih.
Acı mı kokuyor?
Gel bak, size yemin ediyorum.
Ne kadar yiyeceğiz?
Bir, bak şu kokuyu bir alman lazım. Erik.
Çok keskin. Çok
İnanılmaz güzel
Ama
keskin bir koku.
kokuyor.
reçel gibi kokuyor.
Olabilir, olabilir. Ama bir ama bir eriklik de var ama değil mi?
Bir keskinlik var. Tabii tabii var var var.
Eriklik var zaten.
Aynen. Şöyle bir size bir değil ki bu bitecek.
Tamam. Tamam.
Şöyle iki kaşık
Tamam.
Hiç az değil.
tadını hiç bilmediğiniz bir şey için konuşuyoruz.
Evet, bilmiyordum ve koku.
Ne kadara yersiniz efendim başlıyor.
Ve acı bir şey.
Senden başlayalım başkan.
yetmiş.
yetmiş T L yersiniz. Buyurun e, ben Hanım.
Niye bu kadar düşükten
Var mı aşk?
E düşecek
başlattın?
Ya evet, çok düşük şey yaptın.
abi, uzatmayalım.
Alt, altmışa yerim ben.
Olur.
Oo.
Ben kırka yerim.
Ne?
Helal olsun sana be.
Vay be Şeyma.
Ee, Kemal'cim.
Ben otuza yerim.
Okey, düşüren.
yirmiye ben yerim.
E zaten beşlik
Ay.
İyi Şeyma, afiyet olsun, bence ye ya.
baremler. Ona, ona düşüren yoksa.
Ona da düşürmem abi yani.
yirmiye giriyor, alıyorum.
Evet, gir gir buyurun.
Şeyma Hanım yirmi T L için hepsi bitecek bunların Şeyma.
Tamam, hepsini bitireceğim.
Şöyle iki kaşık var zaten içinde.
Tamam. Hadi bakalım.
Umarım çok acıdır.
Sonradan gelir onun acısı.
Ekmek istersen.
Acı mı?
Sonra bir ince geldi.
Bak otuza girdik. Şeyma istersen, istersen sana ekmek satarım.
Rahat yiyor gibi.
Mm-mm.
on T L'ye.
Mm-mm.
on T L'ye su satarım sana.
Ay şey yani biraz daha koysan sanki üstüne para verip yiyecek gibi.
Bir şey söyleyeceğim. Daha yiyecek miydin gerçekten?
Mm-mm.
Çok acı değil galiba.
Şu an geliyor.
Hmm.
Anlatsana biraz.
İlk başta tatlı reçel gibi. Şimdi şimdi değil gibi.
Ama ne oldu şimdi? Çok acı oldu mu?
Yok, çok acı değil ama gittiği yerler hissediliyor yani.
Peki sen girdin ya şimdi otuz,
Ama yirmi liraya da
otuz
otuz T L.
yemezsin ya.
değil yirmiye girdim.
yirmiye girdi.
Ha yirmiye girdin.
Evet.
Tamam sen girdin ya şimdi buna.
Evet.
Ben diyorum ki sana bundan üç kaşık daha yer misin yirmiye? Bir yirmi daha.
Bir yirmi daha mı?
üç kaşık ama bu sefer.
Yerim.
üç kaşık.
Yerim.
Okey. Arkadaşlar bugün görüyorsunuz teklife girdiğiniz zaman aza da girseniz böyle şey olabiliyor.
Vallahi güzelmiş ya.
Şöyle yapayım. Seninkini hiç bir, iki,
Vay be.
bir yirmi daha.
Şeyma çok iddialı
Şeyma Hanım'a
Demek ki o kadar acı
başladı.
Keşke
değil.
bir yirmi daha
girseydik ya.
Hiçbir
Keşke
geliyor mu?
zaman bilemeyeceksiniz.
girseydik. on liraya girseydik.
bir yirmi daha geliyor mu?
Böyle bir şey olduğunu bilmiyorduk ama.
Ya şuna bakar mısınız?
Evet.
Şeyma bu acı değil değil mi? Bize yani <laughs> yirmi...
Bir şöyle bir bakabilir miyiz ya minik?
Sen hiç tattın mı Veli?
Hmm.
Tattım, tattım tabii ki de.
Peki şey mi, sıralı mı koydun bunları?
Nasıl? Acı acılık çok yok değil mi? Ya bu normal marmelat değil mi ya? Üf.
Onun biraz acısı bence çok rahat. Yani keşke girseydiniz yani. Bunu ikinci, ikinciye bu yapılmazdı ben sana.
E girdik abi ama yani on lira.
Şeyma, e, şurada kırk liranı bırakıyorum. Şu an dokunma. Seni tebrik ediyorum. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi giren kazanıyor. Şimdi sırada e, bu acılardan e, Zipolite var. Doğru okuyorsam az acılı e, bir e, kardeşimiz.
Hı hı.
Şimdi bunda tabii artık işin...
Hmm.
Ama bak bunun taneleri falan var.
Ama bunda tohumlar var.
Arkadaşlar sizce bu benim umurumda olur mu?
Tohumlar var bunda.
Pardon.
Hani az acılı derken kesin bilgi mi bu?
Valla üreticisi az acılı demiş.
Kaç kaşık yiyeceğiz?
Ablacığım göstereceğim bir saniye.
Taneli maneli.
Kime göre neye göre o tabi bilinmez.
Şöyle bir. Hepsi bitecek bu arada.
Bir tık taneli oluşu beni bir gerdi.
Çok fazla tane koydu bir de.
Evet.
Ya o, o biraz fazla.
İki. Hadi iki buçuk.
Evet.
Hadi tamam bu.
Ha.
Kokusunu göstermiyorum artık. Bundan sonra bitti. Koku yok.
Evet. Çok oldu zaten.
E, demin senden başlamıştık. Ben senden başlayalım. Ne kadar yersin Bensu?
Oo, buraya geldi kokusu.
Ee, ben onu doksana yerim.
bin T L. Şaka evet. Oo doksan.
seksene yerim.
Bunu görüyor mu arkadaşlar bu arada? seksene yer, yerim diyor Şeyma Hanım. Düşüren var mı?
Abi ben çok düşürme taraftarı değilim. Ben kendim bunları...
Tamam seksene o zaman Şeyma'ya satıyoruz.
Alıyorum.
yetmiş yedi.
Ye <laughs>
altmışı ben yerim.
<laughs>
elliye yerim ben.
altmışa yerim diyor. elliye ben su yerim diyor.
kırk.
kırk başkana gidiyor mu?
otuz.
otuz ben suya gidiyor. Evet beyler bak gördüğünüz gibi.
Düşürün.
yirmiye de yemem ya, boş ver.
Ha
Ye, ye başkan ya ben.
Yok, göz, gözüm yandı oradan vallahi söyleyeyim ben
Vallahi öyle.
otuz mu diyorsun?
sana.
Dedim artık ne yapayım?
Bana böyle şeylerde bak hiç burada oturmamıştım ben.
Dedi tabii.
Bu güzel oldu. O tarafa bilince insan bu taraf daha güzel oluyor.
Bu acı kokuyor yani. O acı, ben o acının az acılı falan değil.
Yapma ya. Az acı diyor ama. Az.
Melih sen beni kandırdın ya.
Yok ya, o kadar acılı bir şey değil.
Vallahi kandım üzerinde
Acı kokmuyor, zeytinyağı kokuyor.
Üzerinde az acılı yazıyor.
Ha, öyle mi kokuyor?
üzerinde ne yazıyorsa o.
Evet.
Tamam.
Aynen öyle.
otuz dedi değil mi abi?
<laughs> Beni rahatlattın şu an.
otuz dedi.
Kemal ne yaptı? Piyasayı mahvettiler ya arkadaşlar.
Ma sen ma ben sen mahvettin ilk başta.
Ben niye mahvedeyim abi?
yetmişle girdin.
yetmişe kim abi?
Afiyet olsun.
beş yüze girsem ne olacak? Yine yirmiye düşecekti o yani.
Doğru söylüyorsun.
Başlıyorum arkadaşlar ben.
Evet tabii sen hazırsan yani ben. Oo kaşık kaşık. Biraz anlatsana acısını bize. Nasıl bir acıymış bu arada?
Geldi mi direkt?
Şunlar karabiber değil mi?
Of, tatmak istiyordum ya. Çok.
Zeytinyağı bazlı acı bir sos. İçindekiler sızma zeytinyağı, yer fıstığı,
Bak zeytinyağı kokuyor dedim sana.
Acı.
hibisküs çiçeği, acı kırmızı biber, kişniş tohumu, organik elma sirkesi,
O kadar mı? Devam
Oo.
sarımsak, tuz, karabiber.
etmeyeceğim mi?
Gerçekten bence müthiş kokuyor.
Oha gözleri sulandı gerçekten.
otuz, evet.
Melih. Bu en, en acısı değil mi?
Allah belamı versin bu.
Acı ekşi diyor.
Az acılı bak, az acılı yazıyor bak.
Az acılı yazıyor.
Arkadaşlarımız görüyordur belki. Göremez, çok ufak.
Hadi.
Öbürleri?
üç font falan yazıyor, hiç bakmayın.
otuza girilir mi buna ya Bensu?
Ne bileyim Şeyma az acılı dedi ya.
ellide çekildim.
Şeyma şapur şupur yedin öbürünü kavanozu.
Bensu, otuzda devam edebiliyor musun? Ekmek satayım sana on liraya. on lira ekmeğe sürüye manyak olacak bak, zeytinyağı zaten bana bana yiyeceksin.
otuza girdim, değer mi?
on lira satayım sana ekmek. Ha? Ve kabul ediyor. Buyurun efendim. E şöyle on lirandan
Katıksız da
yirmi,
eksi, eksi
yenmiyor ki.
yirmi eksi on, yirmi liraya yiyor.
on, yirmi liraya yiyor Kemal'im. yirmiye yiyor.
Ki onu bile yiyebilecek mi bakalım.
Tam, tam, tamamlayamazsa ekmeğini sattım ha.
Tabii canım.
Eksi, eksi,
O kadar acı mı ya?
Eksi on.
Tatmak
eksi on T L alırsın oğlum.
Eksi on.
istiyorum.
Acı.
Ana.
Şöyle sıyırsana Bensu.
No no.
<laughs> Acı.
E arkadaşlar burası çok uzun sürüyorsa bir süre bekleyebiliriz ama o bitecek ya da bitmeyecek.
Dilim.
Dakikada mı verseydin acaba?
Dakika güzelmiş aslında.
Ya şey mi abi? Ya gerçekten şu noktadan sonra...
Kendimi yaktığım anı gördünüz arkadaşlar.
Bensu'nun eli ayağı titredi acıdan.
Gerçekten titriyor.
Evet ben söyleyeyim. Şu noktadan sonra otuz saniyen var. otuz saniye başladı, yoksa eksi on T L olarak
Hmm.
İç iç Bensu iç iç.
eksi, eksi on T L olarak eksi yirmi dört ne ya, yirmi dört saniye kaldı ben.
Bak önce onu at, sonra ekmeği at. Bir sonrakine de sakla.
yirmi.
İnanılmaz.
Bir ekmeği yedi bir tane şeye.
on dokuz, on sekiz, on yedi başka sayar mısın bunu orada bıraksan? Okey.
Bunu sayarım.
Ben de sayarım.
Dam.
Bensu'ya tebrikler
Ama
Yani.
Hayır hayır sayarım derken.
diyoruz.
Neyse neyse.
Tebrikler diyoruz. otuz T L'si kazan, otuz T L kazanmış. Çok tebrik ederim. Çok süpersin. Ee, on T L de ekmeğe gitti. yirmi T L.
Eksi yirmi.
Evet.
Dünyanın en pahalı ekmeğini yedim bu arada. Bunu da yapabiliriz bak.
Evet. Evet efendim. Sırada şöyle e, bunun ismini
O lezzetli bir şeye benziyor ya.
O orta mı?
demin ne diye söylemişti? Bo Boksaka mı?
Orta acı mı o?
Neydi? Bosaka, Bahaka mı?
Bahaka.
Bahaka, Bahaka.
Bahaka mı?
Bu o kadar güzel kokuyor.
İyi Terliyor musun?
Yemin ediyorum bu kadar güzel kokamaz. Bak yer fıstığı, turna yemiş kurusu. Valla acayip şey var.
Turna yemiş kurusu.
Yalnız ben sevgili üreticimizin de önerdiği üzere hepsinden almaya çalışıyorum.
Önerdiği usulden.
Sadece ne tepeden ne aşağıdan bu.
Böyle hepsinden almış sayılmıyorsun da bu arada bence.
Almış.
Abi
Evet.
Ne bileyim ne yaptın ya?
biraz fazla koydun.
Yo yo tam bu tam bu tam bu.
Evet abi.
Olay bu. Evet arkadaşlar şimdi bunu döktük buraya.
Hı hı.
Şu güzel kardeşimiz orta acılı.
Benden başlıyormuşsun.
Senden başlıyorum Şeyma'cığım. Evet sen, sen yüz diyor Şeyma, sana bırakmazlar yüz burada.
Yüz.
Kemal'im
Onu bana bırakırlar yüze de haberin olsun ya.
elli.
elliye çaturt diye düşürürler.
Çok düşürdü.
kırk diyor başkan. Para kazanmak istiyorum dedi.
Ben, ben daha fazla düşüremem.
Ben yokum dedi. kırktan aşağı düşüren var mı?
Ben de inmem.
Başkana gelecek yoksa. Orta acı. Var mısın?
Ben otuzu yemem onu abi.
Orta acı bir şey söyleyeyim mi başkan?
Paşam.
Bu az acıysa.
İstersin.
Ver ver.
Piyasayı düşürecek sandı ama olmadı.
Hadi gel. Başkan kırka girdi.
Evet evet düşürecek sandı ama
Evet. Biz yemedik.
Yo.
sen yemek istiyordun yani otuza.
Bu kızcağız zaten yanıyor hala.
otuza mı yiyor kırka mı?
kırka yiyor abi.
kırka yiyor pardon.
Çok çiğnemeden.
Bak içindekileri söyleyeyim tekrar sen şey yaparken.
Hmm. Wow.
Zeytinyağı bazlı acı sos, sızma zeytinyağı, yara fıstık, kurna yemiş kurusu, acı kırmızı biber, susam. Oh!
Ay, başkan acın acımdır.
Wow, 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 wow.
Acı mı?
Acı. Bayağı acı.
Ekmek satayım mı?
Yok.
Güzel kokuyor mu?
<clears throat> Hıçkıracağım şimdi.
Su satayım.
Ya.
Sen, senin gözlerin,
<laughs> Benim
Veya...
senin gözlerin gitti.
gözümden yaş geldi, evet.
Ne istersin abi?
Hı?
Ne istersin?
Şunları bir an önce yutmak istiyorum abi.
Tamam.
Yok, ekmek, su falan.
Bu arada
Peki bitirecek misin?
Evet artık artık başkan, artık yarışmamızda süre var biliyorsun.
otuz tane de yiyemem abi.
otuz saniyede yiyemez abi, çok az verdim.
Bir dakika. Bir dakika verdik.
Bir dakika okey.
Bir dakikamız başladı artık yarışmamızın bu yeri kısmından sonra.
Bu arada lezzetliymiş.
Valla. Ee, bir dakika başlamak üzere çünkü yoksa bitmez.
Acı ama.
Yani çünkü böyle yani diğerinde de böyle yapacağız. Başkana haksızlık olsun gibi değil.
Oo.
Ekmek.
Burnumdan.
Hıçkırık başladı.
Başkan al.
Hıçkırık başladı.
Abi hıçkırık
Evet.
Başkan ekmek al.
başladı.
Acı ölçer hıçkırık. <laughs> Devrede arkadaşlar.
Ekmek çok rahatlatıyor gerçekten, ye yani. Sonrası daha kötü.
Ben size komisyon veririz ekmek için.
<laughs>
Sen, sen sat.
Aynen sana
Sayılır. Bence sayılır.
Yok orada var biraz abi,
Bensu bıraktı, o da o.
sayılır ya, sayılır.
orada var babam. Orada ekmek vereyim sıyır.
No.
Ve yirmi üç saniye bitti mi sizce?
Başkanım ya.
Bitti
Afiyet
Bitti bence,
bitti.
olsun, bitti bitti.
okey.
Bitti.
Okey başkan.
Bitti.
Olay tanesinde zaten.
Bir şey söyleyeceğim. Bak kırk lira kazandın ya. Bir kırk daha kazanmak ister misin? Ha? Bak girdim. Ben size bu teklifi yapmadım.
İstiyorum tabii.
Ben zaten artık
İster misin?
Ne kadar
Ben devam
istemem diye.
yiyeceğim?
edemeyecektim, çok belliydi
Onu gördüm
Ne
zaten.
gözlerinde.
vereceksin?
Abi.
Ne kadar yiyeceğim?
Abi bunun iki katı bir kırk daha.
Oo.
Bunun iki katı da.
Akıl işi mi yani?
Akıl kârı.
Bir o kadar yesin kırka.
Bir o kadar ye kırka. otuz saniyede ama. Abi biraz
<laughs>
otuza
Ha dur dur.
zorlaştıracağım.
yiyemez.
Ha?
otuz tane de yiyemem ki.
O zaman geçiyorum efendim. Tamam.
Yiyemem hayır zaten.
Geç, geç tamam.
Aa, bu.
otuza otuz saniyede kırk liraya mı?
Geçti. Evet.
Burnun akacak, benim de akıyor.
Ondan mı?
Evet.
Ben yiyeceğim.
Vallahi mi diyorsun?
Evet.
Hadi bakalım.
Tamam. Girebilir mi teklife sizin mani şeyiniz
İz, izin veriyor
Tabii
yok değil mi?
musunuz?
ki girsin.
Tamam tabii ki benim için hiçbir sıkıntı yok.
Tabii ki de girebilir.
Yalnız bunu bir güzel temizleyelim. Şöyle şuradan verelim size.
Yenisini.
Kaşığınız var mı sizin?
Benim kaşım var.
Ver bakalım. Bir o kadar diyorsun değil mi?
Aa.
Evet ama tanesi gelmez öyle. Haksızlık olur arkadaşlarıma. Ben kabul etmem.
Ne kadar iyi bir insansınız Şeyma Hanım.
Aa.
Sağ olun.
Şeyma neden bunu yaptın ki kendine?
Haklı çünkü doğru. Gerçekten doğrusu.
Çünkü öyle olması gerekiyor.
O öyle olması gerekiyordu.
Bu arada güzelmiş ama
Oo, gözler senin de gitti.
Hazır mıyız?
sadece gözler mi?
Ekmek satayım mı?
Ama şey yapıyor. Şu an mesela benimki yatıştı.
Ekmek satayım mı?
otuz saniye.
Aa pardon.
Şey ne, neyin uğruna yiyorum onu göreyim.
Ya bir şey söyleyeceğim ben. Niye kafam gidiyor benim böyle?
Neyin uğruna yiyorum onu göreyim.
Neyin
kırk liraya yiyorsun
Saniye.
uğruna otuz
işte.
kırk lira.
Ha, ha.
saniyede kırk lira. Başladı. Başla otuz saniye. yirmi yedi. yirmi beş.
Bıraktı.
Çok çok zorlanırsan ben ekmeğimi paylaşabilirim değil mi arkadaşımla?
Bırakmaz. Tabii tabii paylaş nasıl
Sonradan şey oluyor ya.
Eğer şey yaparsan ekmeği al oradan.
istersen. on dokuz saniye.
Bıraktı.
Şeyma bıraktın mı? Bırakmadı. on beş saniye. on dört.
Ben kıyamam ben.
Ya içmek çok zor bir şey.
dokuz saniyem var.
Ekmeksiz o.
Bitirdi ya, bitirdi.
sekiz, yedi.
Bitti bitti.
Bitti. Bitti bitti.
Vallahi bir şey söyleyeceğim. Acı mıydı?
Henüz çiğnemedim.
Ama ağzında bir şey kalmaması gerekiyor.
Onda değil ama.
E, tamam ama artık bir aç ağzını.
Dolu. Yutuyorum.
Ah.
Olur mu öyle?
Sayıyor musunuz ağzımda oluşunu?
Olur canım, o kadar da değil ya.
Bir şey söyleyeceğim. Nasıl bir...
Sonuçta bitirecek.
Bitirdin, anlatsana
Aynen.
Bitirdi ya.
biraz. Gel.
Bir şey yok şu an.
Gözümde yok mu?
Son, sonrasından mı acaba?
Yo parayla değil mi abi?
Abi! Ben ben niye böyle olduk bugün ben?
Peçete boşa gitti neyse.
Benim iyi niyetimin iyi niyetine.
Gerçekten evet. Bir şey söyleyeceğim. Ne oldu?
Yanıyorum.
Evet.
Midemde bir acı hissetmeye başladım.
Evet ama güzel mi?
Tadı güzel ama bu kadar yenmez.
Bence de yenmez bu kadar. Bunu böyle yemeyelim. Şimdi geldik, siz hiçbir şey almadınız burada.
Yanıyorum.
Evet Kemal hiçbir şey yemedin
seksen liram var.
Evet, sıra sıra bana
ya.
seksen liram var abi.
geldi.
seksen liram var.
Kemal hayırdır ya?
Gayet iyi para.
Kemal bak seksen lirası var.
Bayağı iyi para bence.
Bence bayağı iyi.
Aynen.
Evet arkadaşlar, sırada Salsa Maça isminde çok acılı olanı var.
Çok acı bir de.
O kadar güzel kokuyor. Vallahi size söyleyeyim.
Hava kaçır.
Sarımsak da bunun içinde biraz. Evet şimdi şöyle konuşalım biraz üstüne.
Tabii ki de.
Şeyma şunları bir tık alsana.
Siz konuşun. Ben geleceğim.
Bir şey söyleyeceğim. Ee, seksen liram var. Şeyma dışarı çıkmak ister misin? Kalkmak ister misin?
Hayır, hayır, hayır.
Ekmek vereyim. on liraya. Su vereyim. Kafa gitti sizde.
Gözler yaşardı.
Evet başkan. Bir dakika, Kemal senden başlıyor.
Başkan bakıyor ama ne, ne yapayım,
Kemal <laughs> başkan.
<laughs> Uçuruyor
böyle boş
Başkan.
burada.
bakıyor.
Aynen. Kemal.
Evet.
Şöyle içini göstereyim.
Bak acıdan yağsız şey olmuş, kırmızı, yemin ediyorum.
Yağını biraz az koy ya bence.
Yağsı.
Evet, yağ kısmına
Hatta böyle direkt.
Yağ kısmını alsın arkadaşlar. Biz burada vallahi kulaklarımızdan çıksın acı.
iyice yanalım.
Arkadaşlar otuz saniye. Kim gidiyor?
Bu mu?
Evet otuz saniye.
İ- iki, iki yüze yerim.
Oo.
otuz saniye.
Arkadaşlar bu en acısı.
Ben yüze yerim.
otuz. Ya sen ne yapıyorsun bugün ya?
Ya piyasayı hemen neden yarı yarıya
Yüze mi yersin?
Sen ne
düşürdün?
Ya Şeyma.
yapıyorsun bugün ya? otuz saniyede yüz diyor Şeyma. Kaç?
doksan.
doksan.
seksen.
yetmiş.
yetmiş. Öldürdüler piyasayı ya. Senlik değil artık.
altmış.
Gerçekten.
altmış. Kemal para kazanmak istiyorum diyor. Var mı?
Tamam salın, bırakın ben yiyeyim artık.
Ha? Bırakıyor musunuz?
Bırakın ben yiyeyim artık.
İstek geldi Kemal'den.
Dur suratını bir gireceğim galiba var da.
Senin zaten hazır ağacın hazır
Satıyorum bak, satıyorum adama,
altmış mı dedim?
konuşamadım.
satıyorum. Sat e, elli...
elli.
Kim elli dedi ya?
Ben diyemedim o dedi.
Sen mi elli dedin?
Dedim şu an.
kırk.
Vallahi öldürdü piyasayı.
kırk dedi.
İnanılmaz öldürdü piyasayı.
Başkan otuza bak.
Ben yok, girmem otuza.
Şu an
kırk.
Hepsini aynı mı
Kemal satıyorum abi
hissetmezsin sen, yanıyorsun
yiyelim ya?
artık.
çünkü.
Hıçkırığım çok kötü.
Evet sattım. kırk lira için Kemal bu dünyanın en acı şeyini bakalım yiyebilecek misin?
Onu yerken boğazıma kaçar vallahi.
otuz saniye var demiştik bu arada, otuz saniyeye göre girmiştik.
Bir şey söyleyeceğim. İlk başlarda tam otuz saniye koymuyorduk ya.
Tabii tabii.
Acaba aynen.
Hadi ben seni kırmam, kırk saniye diyelim. Olur mu?
Bir dakika diyelim hani açılış.
Ama otuza girdik, ona göre ona göre yaptık pazar, bütün fiyatları ona göre yaptık.
Bir dakika değil de pazar ama.
Hadi sana hadi sana kırk beş diyeyim bak. Hadi bak.
Bu en bu
Dik kafaya Kemal.
Öyle gitmez, saniyeleri gelmez.
çok acı diye geçiyor değil mi?
Bir dakika dur. Hazır mısın? Bir dakika dur.
Hazırım.
Bir dakika bekle. kırk beş saniye alıyorum. üç, iki, bir, başla.
Piyasayı o kadar çok...
Aa.
Allah kahretmesin.
Aslında mantıklı bir şey yaptı.
Evet.
Yuttun mu?
Direkt yuttu.
Yo, üzerine konuşalım şimdi.
Nefes borusunu konuşalım Kemal.
Nefes borusunu konuşalım.
Gözüm mü kızardı?
Kemal. Kemal nasılsın?
Yanıyorum.
Ah.
Şey yapsana şöyle.
Bir tane şarkı var. Devam etmek istiyorum.
Yanıyorum, yanıyorum.
Hayır.
Nasıl?
Oo.
İyi miydi?
Oo.
Nasıl bir, nasıl bir acı?
Oo, bayağı iyi. Ha, abi bayağı sağlam bir acı.
Nasıl bir acı? Aynısından bir tane daha yer misin kırka?
kırka yemem.
<laughs> Var mı yiyecek aynısından kırka?
<laughs>
Bana bakıyor ama yok.
Bence kırka yemeyin arkadaşlar.
Yok abi çok acı.
Yemeyin diyorsun değil mi?
Gözü kızardı herifin baksana.
Bakayım.
Çok kötü.
Gerçekten acıyor mu?
Nefes falan yani böyle.
Ah, şu an bitmişti.
O kadar.
Vallahi arkadaşlar o zaman şöyle e, bir acı biber daha çıkartacağım birazdan. Fakat ha?
Ben kırka yerim. Kırka yerim.
Bir tane daha.
Evet.
O acaba piyasayı bak öldürmek için mi
Tamam, tamam.
Bundan.
yapıyor? Bak,
Tamam.
Yok ya sanmıyorum.
girsen mi uğraşıyor?
Yok bunu
Sakalında şey
Değil mi?
yiyecek yine.
var, biber.
Ne oldu? O kadar çabuk mu geçti ya acısı?
Yine otuz saniye bu arada artık.
Ha?
Kemal demek kırk beş saniye yaptı.
Bari yanıyor tam yansın. Oo üç koyuyorsun bak, iki koymuş. O abi bu kadardı.
Hayır, suyundan, suyundan atıyorum, suyundan atıyorum, suyundan atıyorum.
Vallahi bu kadardı. Yemin ettim bu kadardı.
Su, suyundan hiç koymadım abi.
Suyundan koyması lazım.
Abi baksana suyuna.
Tamam abi, okey. Peki tamam.
otuz saniye.
otuz saniye hiç.
E bu benim kaşımadı galiba değil mi?
on saniye de vermem sana bak bu şey yaptın diye bana. Yapmam, vermem. Hadi üç, iki, bir başladı. Abi yapmazsın bunda ya.
Kemal ne yapıyorsun ya?
Orada var ama bayağı kaşıklaman lazım onu. Kaşıklarla bitir. yirmi. O bütün olay orada oğlum hadi. on sekiz saniye kaldı.
Bayağı yedi yani.
Kemal bir kırk daha kazandı bugün. Ve toplam e, Şeyma'ya yetişerek e, seksen T L'ye yetişti. Şimdi o zaman şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Bugünkü e, Güzel Anlar Dükkanı'na teşekkür ederek bambaşka bir kategoriden başka bir dünyaya gidiyoruz.
Oh.
Ve sırada dünyanın çok acı biberlerinden bir tanesi.
Aa.
Enisi, enim bilmiyorum ama çok eni mi?
Eni.
Dünyanın en acı biberi mi?
Evet.
Ben şöyle bir çıkartayım.
Dokunarak mı?
Nasıl?
Eldivenle.
Tabii.
O kadar acı.
Tabii.
Bunu kırk elli liraya yedirmeyeceksin herhalde bize değil mi?
Vallahi piyasa burada.
O o senin piyasana bağlı.
Free market ekonomi dedikleri.
O bizle ilgili.
Free market ekonomi. Liberal piyasalarda fiyatı talep ve arz belirliyor bildiğin üzere.
Su var.
Beni bir ellesene.
Yanıyor Kemal abi! Kemal abi!
<laughs> Vallahi yanıyorum.
Arkadaşlar dünyanın en acı biberi.
Acılığından kendi kendine buruşmuş artık ya hayvan.
Gerçekten içine çekmiş.
Bir yandan merak da ediyorum ben ama.
Okey, güzel. Merak güzel.
Kokuyor mu?
Ner bir dakika, sen de bitirmiştik. Başkandan başlayalım tekrar.
Evet.
Başkan, rakam ver abi.
Abi ben onu çok isterim.
Kaç?
dört yüz.
Ne diyorsun sen ya?
Vallahi abi yok.
Başkan bir şey söyleyeyim mi? Genelde her şeyi biliyor ya, kesin biberi biliyordur, araştırmıştır.
Evet tamam.
Hepsini mi yiyecek?
Hepsini yiyecek.
Bayağı acıdır bu.
Bunun hepsini mi?
iki yüz.
Hepsini yer misin bunu?
Girmedi diye girdim.
iki yüz dedin.
İki yüz.
Bensu sen girmedin diye ben iki yüz dedim ama.
Bravo. <laughs>
Fark et, iki yüz.
yüz elli diyorum ben de.
Of, hayır ya.
Oo!
Bana patlatmayın ne olur bunu.
Hayır ya. Ee, Kemal.
Ben bunu ya kendime yapmak istemiyorum.
<laughs>
Ya bence beraber de yiyebilirler yani.
Abi bence bir yüz elliye yesin bakalım neler olacak. Ee, sen var mısın?
Gerçekten kimse düşürmüyor mu? Saçmalamayın.
E yok mu?
Yok abi ben yokum.
Peki ne yapalım ya?
yüz kırk.
Canımsın Şeyma.
Oo, Şeyma bugün yürek yemiş.
Ee, yüz kırk. E, siz var mı? Daha düşe gidiyor musunuz?
Hayır. Gitmiyorum. <laughs>
Siz?
Asla yemem onu ben.
Bir eldiven de ben alabilir miyim?
Sen biliyor musun onun tadını?
Ben mi?
Ha.
Bilmiyorum ama tahmin edebiliyorum.
Şeyma yüz kırka giriyorsun.
Evet.
Ee, çıkarmak istersen çıkarabilirsin.
Emin misin Şeyma?
Evet, ne kadarımı alacağım?
Bak bu arada bu
Hepsini al, geri alacağım.
Yüz, vermeyeceksin yani.
Vermeyeceğim.
Tamam.
Vermeyeceğim.
yüz kırk lira bu arada bu açık arttırmalı
Vermeyeceğim.
Direkt yutma bu arada.
kapışmalarda el, alınmış
En iyi rakam.
İyidir yani.
en, en bayağı yüksek bir rakam yani.
Evet.
Abi ben niye kendimi kötü hissediyorum şu an? Böyle çok acı yediği için mi acaba? Başına geleceklerden dolayı.
Ya belki de o kadar acı değildir canım bunun cinsi.
Evet, yüz kırk T L'ye Şeyma Hanım girdi. Kazanırsa bugün tam tamına iki yüz yirmi T L kazanacak.
Değil mi? Onu direkt yutma.
Evet.
Ben şu anda girebiliyor muyum şeye?
E, artık ağzına attı artık.
Ağzına attı artık.
Numara yapıyor ya.
E, gi-, girecek misin?
Gireceğim.
E, gördükten sonra babam da girer ama.
Ay daha atmamıştım.
Sen gel şöyle istersen.
Tohum kısmını daha şey yapana. Ayağı fırlayacak diyorsun.
Tuzlu. Asıl kısmı burada. Ama bu da acı. Acı değil değil. Acı.
Ciddi misin?
Yo.
E, devamını da gelecek mi
O kadar mı acı sadece?
Daha ama asıl, asıl kısma gelmedi.
yoksa
Tohumlar burada.
Geldi geldi. Asılı falan yok.
Aslı nerede bunun?
Aslı elinde. Ah.
Vallahi helal olsun Şeyma.
Ağzında çok bence yut, hemen yut.
Şeyma ben
Dilimi hissetmiyorum.
Hemen yut.
Şeyma ben vallahi buradan sana hazırlıyorum hemen.
Ma.
yüz
Şeyma'ya iki yüz lira.
Hmm, hazırlama diyor.
yüz yüz yirmi.
Hazırlama.
Çıkmak ister misin?
Ekmek al, ekmek.
Git.
Ekmek satın al. Al benimkini ye.
Yuttun mu?
Sen yuttun mu?
E, yut, çıkar o zaman.
Gidiyorum.
<laughs>
Git.
O kadar.
O kadar.
Acil git, acil. on lira alıyorum senden, on lira alıyorum bak.
Koş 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 koş.
Kaç para alır sana?
<laughs>
Ah, hadi bakalım.
Ah.
Ee, evet şu an Şeyma e, gitti.
Şeyma'nınki iyi cesaretli ama ha.
Şeyma'nınki bence inanılmaz büyük cesaret. Bu arada
O kadar.
Ve iyi de gitti yani.
daha fazla var. yüz kırka alınmadı. Dolayısıyla istiyorsanız bir kere daha girebiliriz.
Kemal sen onu indirirsin ya.
Sen iki yüz demiştin, iki yüzde başlamak lazım.
Ben bunu yerim. Ama şöyle bir şey var.
dört yüz dedi.
Sen iki yüz dedin.
Sen iki yüz dedin.
Ha sonra.
iki yüzden aşağı olması lazım bir kere. iki yüzden de bir
Hocam.
Şimdi bir dakika, iki yüzde ben yemek zorunda mıyım bu durumda?
kere. Hayır canım ama
Hayır.
Ha.
iki yüzden yani tavan fiyatımız iki yüz diyelim.
Hocam şimdi şöyle bir şey var.
Evet.
Porsiyon birazcık fazla büyük.
Hmm.
Ya o porsiyonu Şeyma yiyemedi.
Ama Şeyma da öyle yedi. Ama yeme yani, yani attı
Ama hepsini attı ağzına
Attı
Ben de
abi.
çiğnedi
At,
ama yani.
çalışabilirim.
yani artık.
attı ağzına abi şimdi.
Büyük kısmını halletmişti yani.
Kim bilir ne durumda şu an yani gerçekten.
Bana ekmek sat.
Ekmek gel.
Sana süt süt Şeyma.
Şeyma seksen liram vardı.
Ekmek.
Tamam. Ekmek e, biliyorsun ekmeklerde fiyat arttı. on liraydı.
<laughs>
yirmi oldu.
yirmi oldu.
Kaçsa ver.
Ağlıyor resmen.
<laughs>
<laughs> Ne olur ver ama.
Tamam. Bir yirmi liraya alıyor musun bir tane ekmeğini?
Su da ver.
Hadi bak su benden olsun bak. Hadi su benden. Vallahi bak bugün iyi niyetim var.
O kadar mı ya?
Oğlum çok korkunç bir şey lan
Gözlerine baksana.
Gel
yüz kırka
bu.
gel al.
yenmez değil mi? <laughs> Yenmez değil mi yüz kırka?
Tamam Melih yarısını yesin abi.
Beni yiyor.
Melih.
Eksi yirmi. Bir dakika bunlar yok.
Ke Kemal'e
altmış lira kaldı Şeyma.
Kemal. Kemal.
Kemal'e yarısını sat bence.
Kemal.
Hı.
Söyle söyle.
<laughs> Ben çok kötüyüm.
Kıpkırmızı oldu gerçekten.
Ayran sat bize sat.
Ayran ver, ayran ver.
Ayranımız var mı?
Ah!
Ayran on liraya satarım, okey mi? Tamam, on liraya ayran.
O kadar mı?
on liraya ayran satayım ben sana bir de. Arkadaşlar şu an benden nefret ediyor olabilirsiniz ama bu yani konuğum gereği, konuğum gereği yapmam gereken şey
<laughs> Bunu ben istedim.
Gerçekten şu an yanında gözlerini görüyorum.
bu. Şeyma.
<laughs>
Ben sana kıyamadım yani neredeyse ben de yiyeyim falan diyorum kendime, o kadar kötü hissettim yani gerçekten yani.
Şeyma acıdan çıldırdı şu anda.
Yesene Melih.
Ver ben yiyeyim ver.
Tamam ye hadi.
Emre.
Ne kadar ha, ne kadar ha?
Hayır hayır hayır.
Ver ben yiyeyim, yüz kırka yiyeyim ver.
Ne kadar abi, bir dakika, seksen eksi o Şeyma'da elli T L kaldı. Bir daha söyle.
Ver ben yüz kırka yiyeyim.
yüz kırk. Düşüren var mı?
yüz kırka yiyor.
Ha? Düşüren var mı?
Yesin ya.
Yok abi.
Arkadaşlar bakın ben ben sizin dostunuzum.
<laughs>
<laughs> Ne olur yemeyin.
İstiyor musun yüz kırka?
Abi on dört yüz liradan aşağıya ağzımı açmam ya.
Kemal'ime satıyorum yüz kırka.
Hayırlı olsun Kemal.
Afiyet olsun Kemal.
Bunun acısı nasıl geçiyor hocam?
Ee, zamanla, her
Buradan İzmir'e kadar
Kemal
acı
koşarsın artık Kemal.
yalnız bunu direkt
her acı gibi zamanla geçer Şeyma.
Çok kötü.
yutmaya çalışma bence.
Öyle mi?
Bir şey söyleyeceğim.
Yani
Kemal.
Bence doğrudan yut.
Bak Kemal, seksen liram var.
şey olursun.
Bir şeyler satarsam daha sonrasında video bitene kadar paranı da alırım yani. Bir yutamazsan, bitiremezsen.
Ha, doğru, bir de o var değil mi?
Bir de o var.
Bir şey soracağım.
Yemeyeyim mi Şeyma?
Tabii ki efendim.
Ee, doğrudan yutamıyor değil mi?
Bu acı iki
Ya
Çiğnemesi lazım.
kişi burada.
yut, yutsun ama şey olur, bu
Onu göreceğiz.
Yut, yutması daha kötü.
sefer de rahatsız olabilir yani.
Şeyma yedi ya, çok ben de merak ediyorum şimdi.
Aa.
Abi sen bilirsin.
<laughs> Diyorsun.
Evet, okey. O zaman e, bir eldiven rica edebilir miyiz? Çok uzadı burası. Veriyorum artık yüz kırka. Evet, yüz kırk.
Ayranı direkt satın al o zaman.
Evet, bir tane de ayran satın alayım.
Ayran satalım o zaman hemen.
Ben bir tane daha ayran istiyorum.
yüz otuz.
Direkt yutayım mı ya?
Hayır.
<laughs> Şeyma'ya bir ayran daha satalım. on liradan kırk T L'si kaldı Şeyma'nın.
Ben inan olsun umurumda değil şu an.
Gerçekten mi? <laughs> Benim umurumda. Evet şey, e, Kemal'cim, isim takmak ister misin?
Evet. Ee,
Buruşuk şey.
Can veren.
hayır. Ee,
Bu da mı benim?
Senin.
Bir yandan çok merak ediyorum bu arada.
Bir ufak bakarsın ya olmazsa.
Evet bir dakika, Şeyma Hanım bir e, parasını aldık. Şey de gelsin. Sizin de mi ayran gelecek? İki ayran geliyor değil mi bize? Evet. Çok, <laughs> çok komiksin ama.
<laughs> Ay iyi misin Şeyma?
peçete versene abi.
Sen oradan Emre ne yap biliyor musun? Bir ufak şey yapalım mı? Çünkü rahatsız hastanelik olacak.
Şeyma?
<laughs> Şeyma acıdan çıldırdı. Bir saniye Emre. Şeyin içine iki tane reni at. Bir suyun içine iki tane reni at. Suyu. Hızlı ol.
İyi misin?
İyiyim iyiyim.
Emin misin?
Gülmekten oldu.
Bir şey yok değil mi?
Azıcık suyun içine at
Hayır.
Kemal gerek yok, yeme ya.
Emre. Şeyma şimdi sana panzehir yapıyorum.
Şeyma Hanım geri döndüler. Buyursunlar. Kemal'e altın tavsiyeleri var galiba.
Şu an yanmıyor değilim hala bu arada.
Evet.
Ama geçtim biraz.
Sadece tolere edebilir haldeyim. Hayır. Şuram yok yani. Şuram yok.
Biz görüyoruz.
Olmadığını mı?
Yo var.
Ben dokunduğumu hissetmiyorum mesela.
Anladım. Güzel.
O kadar mı ya?
Kemal.
Kemal bir tane çıkarmıştık, o nereye gitti?
Elinde.
Ha sende mi hala?
Ben de ben de hala.
Yol yakınken.
Hı.
Ver bana seksen.
Bir dakika. Abi, yüz... Ne dedi?
Ver bana seksen.
Ee? Ver bana sekseni mi dedi?
Ha, yok yok.
seksene yerim diyor.
Hayır
seksene yer misin?
Ne?
arkadaşlar.
Yeter artık.
Ne?
Kemal yüz kırka girdin güzel kardeşim. Bir tane ayran sattı. yüz otuz T L için yarışıyorsun. İstiyorsan gel.
Evet.
İstemiyorsan girme.
Ben vazgeçtim.
Artık sen bilirsin. Almıyorsun Kemal.
Evet. Yarısını okeyim ama.
Elle ellemez. Bakın şaka yapmıyorum size. Ben, ben acı severim.
Ver yarısını ver.
Yarısını okeyim.
Abi içindeki şeyler kalacak ama
Ben hayatıma böyle bir şey de yemedim.
Tohumlu kısmından
yani.
Hayır, tam o, o diklemesine keseriz.
yarısı.
Diklemesine keseceğim yarısı.
Tamam.
Ne? yüz otuz olmaz ama fiyat da yarıya iner.
Tamam işte.
Olur mu?
Ha yok, ben yüz kırka dedim.
yüz kırktı zaten.
Hop tamam. Arkadaşlar Kemal yemiyor. Başka kimse yemiyor galiba.
Yok abi.
Bir videonun daha sonuna geldik.
Bensu?
Ben yok yemem.
Böyle sonuna gelmemiz kötü oldu. Kaça yersiniz diyelim tekrar. Bunu kaça yiyorsunuz? Tekrar başlayalım.
Ya ben Şeyma'nın halini gördükten sonra yeme tarafta.
Kaç? Kaç kaç?
dört yüz yani.
Tamam, indirim var mı?
Yok abi. Yok.
dört yüz, tam dört yüz alacak yoksa.
Ben bir sana yarısını yüz kırka dedim işte. Başka dört teklif veren yok zaten.
Tamam, dört yüze satıyorum o zaman. Satıyorum.
Ha dört yüze.
Bensu satıyor.
Satıyorum. dört satıyorum.
Şunu benden uzak tut. <laughs>
Tamam, dört yüze giren yoksa satıyorum. Okey miyiz?
Hepsini değil mi? yüz?
Hepsini.
Hepsini dört yüze.
Hepsini yiyebilirse dört yüz verecek.
Yiyemeyecek zaten, boş ver.
Tamam, satıyorum. Satıyorum. Sat.
Vazgeç, vazgeç, satmadan vazgeç.
Eldiven rica edebilir miyiz?
Yiyeceğim.
Oo!
Afiyet olsun abi.
dört yüz T L.
Geçmiş olsun. Başka dert vermesin.
Yani teşekkür ederiz.
dört yüz T L çok iyi bir para.
Ama bence herkes tecrübe etmeli ya.
dört yüz T L çok.
Hayır, kimsenin tecrübe etmemesi gereken bir acı bu.
E şey, ben kurallarımız şunlar. yüz kırklama gitti zaten.
Ben su şey gibi ya, Luna Park'a gitmek gibi düşünüyorum.
<laughs> Kural.
Yani şu an zaten biraz öyle düşünerek yaptım
Tam olarak öyle yani.
Kurallarımız şu.
ama.
Çıkarmak yok. Bu kadar. Çıkarırsan parayı vermiyorsun.
Tamam, ayran satın alabilir miyim?
Benim on liramı siler misin?
Tabii.
yetmiş kalacak aynen. Ayran aldım ya.
Ayran aldın, doğru yetmişten kaldı. Ha, ayran mı istiyorsun? Sen ne istiyorsun?
Ayran.
Sen içtin mi ayranını?
Ben bir yudum aldım ayranımı.
Ben içmedim, ben ellemedim.
Tamam, versen oraya.
Verdim ben ayranı.
İkinci ayranı yazmadım sana o zaman.
Yaz yaz.
Adisyondan <laughs> Adisyondan düşün.
Yaz ya.
Ben bir daha şey giyeyim.
Bir onu giyin tabii canım ya.
Evet. Buyurun efendim.
Direkt yutma dediler, haberin olsun.
Ben su için süren, yani
Sa- sürem yok değil mi?
Süre...
izleyicilerimizi çok artık baymayalım yani.
Yok.
Bir noktada at gitsin artık.
Bütün mü attı?
Ben göremeyeceğim bunu.
Hı hı. Hı hı.
Bütün mü attı?
Evet.
Ne yapıyor şu an? Bu ne sesi?
E, şu an çenesiyle e, acıları bastırmaya çalışıyor.
Yutma.
Ayran da ben buradan bir hazırlayayım şöyle.
Olmayacak ki. Yani.
Hazırlayayım ben burada bir dört yüz T L.
Yuttu galiba.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Oo, bravo Bensu.
Yok yani.
Respect.
Vah.
Ben kendi ekmeğimi yiyebilir miyim?
Evet evet evet.
Tabii tabii kendi ekmeği yiyebilirsin.
<laughs> Korkunç.
Bütün hikaye buradan sonra başlıyor bu arada arkadaşlar.
Vay be.
Ya biz videoyu bir noktada kapatacağız ama bilin ki böyle devam yani.
Arkadaşlar bir iki dakika hemen kapatmayacağız çünkü belki bir şey satabiliriz.
Beni beni.
Ama şu, şu ana kadar <laughs> dört yüz yirmi T L kazandı Bensu.
Babası veriyor.
Su ister misin? Ekmek. Dışarı çıkmak ister misin? Bir şey istiyor musun? Ne istersin? Arkadaşlar tamam ben e, dört yüz yirmi T L Bensu kazandı. Şöyle verelim kendisine. E,
Şu an pek umurunda değil gibi.
Ben su değer mi?
şey, şey Serdar Bey sizin kırk lirayı var galiba.
dört yüze. <laughs> kırk liram var abi.
kırk lirayı şöyle verelim.
Alayım kırk liramı ben.
Şeyma Hanım sen nasıl hesapladın bilmiyorum, galiba otuz.
Durunca geçiyor. Şey, ayran içmen lazım. Durunca geçmez.
otuz olabilir ya otuz ya kırk. Şöyle verelim size de Şeyma Hanım. O kadar yiyerek otuz T L kazandınız.
Sağ olun.
Kemal Bey siz de az yiyerek yetmiş T L kazandınız. Şunu da bozup size geri veririz. seksen var, geri veririz.
Çok teşekkürler.
İyi misin? Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik.
Tamam kap kapatalım.
Kendinize bakın. Görüşmek üzere.
Bay bay.
Bay bay.
Arkadaşlar merhaba. Evde kesinlikle böyle bir şey denemiyorsunuz. Şu an iyiyim. Ama gerçekten e, zorlu bir süreç yaşadım.
E biz dedik sana. Biz dedik sana.
Söyledim, yeme dedim.
Ha? Evet.
Yani öyle değil, dört yüz T L'ye yok yani hani milyarlar verse yenecek gibi bir biber değil. Ağzımın yanmasını falan geçtim, midem çok kötü yanıyor. Sakın böyle bir şey yapmayın, merak edip denemeyin. <laughs> Ben ettim, siz
Bay bay.
Çok kötü, çok kötü.
etmeyin.
Bay bay desene kız.
Hoşça kalın.